Valla ilgi tekrar geri dönüş var. Yani hep gelene de tavsiye edeyim. Önce kazanlarınızdan başlayın diyeyim. Ee, ondan sonra işte herkes gelen cezvesinden, kazanından herkes geliyor alıyor bunları.
Peki en çok neye ilgi oluyor burada?
En çok çaydanlığa, cezviye, şeker, şekerdenlik, kazan.
Gaziantep'te birçok kadın geleneksel bakır işçiliğini öğrenerek hem el emeğiyle göz nuru ürünler ortaya çıkarıyor hem de kendi işletmelerini yönetiyor. Bakıra şekil vererek cezve, tepsi, sürahi gibi ürünler satan kadınlar aynı zamanda bu ürünleri yurt içi ve yurt dışına pazarlayarak ekonomiye katkı sağlıyor.
on yıldır buradayım. Kursiyer olarak başladım. Ee, şimdi kendim bir şeyler yapıp bir şeyler kazanıyorum. Merak eden çok fazla insan var. Herkes öğrenmek istiyor. Zor mu kolay mı diyerekten merak edip yapabilir miyiz diye soran çok fazla insan var. Ki zaten çok fazla turist geliyor şehrimize. Ki meraklıları da çok fazla. Bu Ege ve Karadeniz. O taraf çok fazla.
Peki en çok tercih edilen ürün ne oluyor burada? En çok tercih edilen.
Genelde hediyelik eşyalar, tavaydı, e ne bileyim bardaktı, cezveydi, o tarz şeyler çok fazla.
Daha çok mutfak eşyalarını satıyoruz ama aynı zamanda dekor amaçlı, süs amaçlı kullanabileceğiniz bakır eşyaları da var. Tava, tencere, çaydanlık, aklınıza gelebilecek her türlü bakır eşyası var yani. Turistler yerlilere göre daha ilgili açıkçası. Antep'in yerlisi çok bakır almıyor. Daha çok satan taraf oluyor Antep'in yerlisi ama turistler bayağı meraklı açıkçası bakıra. Aslında çok ürün yani çaydanlık ayrı satılıyor, tava tencere ayrı satılıyor. Dekor amaçlı verdiğimiz şu ibrikler bayağı şey rağbet görüyor yani her ürünün farklı alıcıları var. Yani bakırın sağlık açısından e, faydalı olması da tabii ki satışı çok etkiliyor. E, suyu içmek bakır taslarda veya sürahilerde suyu canlandırıyor. Bu açıdan biz de severek satıyoruz.
Bakır sağlıklı, yani tavsiye ederim. Herkes bakıra dönsün. Zaten bizi ilk bakırdan çıkarttılar. Hayatımızı mahvettiler. Dertlerin bütün hali bakırdan çıktıktan sonra geldi. Benim çocukluğumda sadece bakır vardı. Her şey bakırdı. Aşure dibinin kırmızı bakırı çıkardı. Hala da biz yemek yapardık onda. Süt pişirirdik.
Çok uzun ömürlü oluyor bir de galiba, değil mi?
Tabii ki uzun ömürlü. Mesela ver şunu al ta torununa kalır. Şu bir kazan ta torununa da anneannemin babaannemin derler. Yani öyle de gelen de geri bakırdan çıktığına çok pişman oluyor. <laughs> Geldiler, geldiler diyorlar ki neme, biz nasıl ettik? Kimisi çöpe koymuş, kimisi ucuz fiyata satmış. Bütün bakırları sattık, çeliğe döndük diyorlar, teflona döndük diyorlar. E ama pişmanlar hep geri.